Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün One Man Squad modunda Nova'ya doğru bir atlayış yapacağız. Bakalım neler olacak, hep birlikte görmüş olacağız. Var mıdır burada silah? Evet, bir tık silah bulmak biliyorsunuz burada bazen sıkıntı olabiliyor. Burada bir tane minimiz varmış. Bunlar çok şu anda iş görmez. Karşıya iki kişi atladı. Benden sonra atladılar. Bakalım benden önce silah bulacaklar mı başka? Şurada ne varmış? Bir adet pompalı daha varmış. Şöyle alalım şunları. Aslında karşımda bir tane hangar var. Hangarlar daha çok dolu oluyor. Sen ne diyorsun? DP mi? Bak işte bunu alırım. Silah gibi silah bulduk. Armorumuz var. Şunun mermisini de değişeyim. Umarım diğer çocuklar pusmaz. Şöyle yaptık. Okey. Tamam şimdi. Burası biraz açık. Ama olsun. Biri var burada. Şunu artık düşürelim. Arkadan başka biri sıkıyor. Büyük ihtimalle bunda silah vardır diyecektim de. Neyse, bir şey yapamadı. Bakalım bunlarda neler varmış. Şunu alabilirim. Güzel. Şu 3x'i alayım. Biraz DP mermisi bulsam fena olmayacak. Bir yandan arkama da bakıyorum kimse var mı diye ama şu anlık kimseyi göremedim. Normalde burası daha fazla kalabalık oluyordu ama nedense çok fazla takım gelmemiş. Ne yapıyorsunuz siz burada acaba? Taç ligindeyim ve gelen adamlara bak. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Adam var burada bir yerde. Bayağı hasar verdi. Ne yapıyorsun sen?
Klasik Türk hareketini yaptı şu an. Bakalım neyin varmış senin. Armor'u benden sağlam. Smoke'unu alırım. Onun harici pek de zaten bir şeye ihtiyacım yok. Ağrı kesicimizi basalım. Bu arada 49 kişi kalmış. Çok fazla kişi yok. Yavaş yavaş köprüye gitsek fena olmayacak. Dur orada. Dur orada. Ne? Nasıl yani? Kardeşim benim. Yani burada öleceksin, onu söyleyeyim. İlk önce. Ama şu iki takım bana sıkmasın artık ya. Harbiden iki takım bana sıkmasın lütfen. Nice bomb. Uy, birinde de AVM var. Bir tanesi gitti. Bu da tamam. Bu da tamam. Diğer çocuk gelecek mi? Aslında o da bakıyor gibi. Ah. Hangara girmeyi başardı. Bu adamları hangara sokmasaydım var ya. Güzel iki düşürdük. Olsun. Mecburi olarak buradan birinin çıkacağını düşünüyorum. Bu arkadaki adamlar var ya, beni fena darladı ya. Onlar darlamasaydı iyiydi. Kaska baksanıza, 83 koruyor şu an. Diğer adamların da kaskına vurdum. Ha, bir tanesi ölmüş. Güzel. İyi de şu an bunlar ne yapıyor ki?
He, anladım. Alan şimdi onlara doğru kapandı ya, onlar biraz rahat oynuyorlar. Yani en kötü ihtimal şu adamın kaskı benden yine de iyidir. Bence. Dedim ya. Benden daha iyiymiş. Bomba ve smoke var zaten. O yüzden onu almayacağım. Bu alana göre şu an 19 kişi yaşıyor. Çok fazla. Şu arkadaşta ne var? Aslında Kar 98 alsam daha iyi olur. Şöyle. Enerji alabilirim. Tamam, mermi falan yeterince var zaten. İnşallah bu adam bizi görmez. Görmüş bile herif. Vallahi arkadaşların nerede bilmiyorum ama sen öleceksin, onu söyleyeyim. Sen niye tek geziyorsun? Bu da öldü. Aslında tek gezmiyormuş. Evet, güzel. Sende ne var? Aslında şu kite hayır demem de. Çok fazla bandaj aldığım için. Ört kardeşim kapıyı. Oo, karşı tarafta herifler var. Yani önümdeki herif çok zor değil. Kendi yerimizi belli ettik. Neyse, bu çok problem değil, olsun. Bir tanesi alanın dışında öldü. Diğeri de şurada. Oralarda bir yere yattı. Şu an herkes tek büyük ihtimalle. Yani soldan falan bakmazsa. Diğeri sağda. Çok güzelsin kardeşim, çok güzelsin. Tamam.
Ben alanın içindeyim. Alan bana doğru kapandı. Bu herif var ya büyük ihtimalle çukura düştü. Bence. Buralarda değil. Karşı çimenlerde de görünmüyor. Büyük ihtimalle çukura düştü ve oradan çıkamıyor. Neyse birazdan öğreniriz. Şu an bir tık sabırlı oynayacağım. Abi biri mi? Aha da biri atlıyor. Herif solda. Vallahi gördüm. Solumda. Bak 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 orada duruyor. Bir dakika ama. Demek ki o oradan çıkabiliyor. Bana doğru geliyor şu an. Kardeşim al bakayım şunu. Yani bunu alınca patlaman lazım senin. Aga herif patlamıyor. Dibinde patladı ama bomba. Mecburen çıkacaksın. Başka yolu yok bu işin dostum. Alana son 4 saniye var. Çık çık. Çık hadi. Yazık ya. Daha da o kadar adam vurdu herif. Geldi benim karşımda öldü. Ama yeri çok kötüydü. Benim yerim bayağı iyiydi. Evet arkadaşlar, normalde bu videoyu paylaşmayacaktım sizinle. Biliyorsunuz sürekli canlı yayın falan yapıyordum. 11 kill çok fazla değil ama yine de olsun, video videodur. Videoya bir beğeni atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.